Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum.
Fethullahçı terör örgütü mensuplarınca 15 Temmuz 2016'da gerçekleştirilen darbe girişiminin üzerinden 9 yıl geçti. AK Parti tarafından da tüyleri diken diken eden bir paylaşım yapıldı. AK Parti'nin sosyal medya hesabından 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla hazırlanan video paylaşıldı. Ya durdurmasaydık mesajıyla paylaşılan yapay zeka ile oluşturulan videoda darbe girişiminin başarılı olması durumunda ülkede yaşanacak yıkımın boyutuna yer verildi. Paylaşımda tarih 15 Temmuz gecesini bir milletin destansı direnişi olarak yazacak. O gece gövdesini siper eden her bir yürek bu vatanın onurudur. Aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi minnetle anıyoruz. Zaferin adı Türkiye ifadeleri kullanıldı.
Yüreğindeki imandan aldığı güçle böyle bir destan yazmıştır.
Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın milleti illerin meydanlarına davet ettiği sözleri videoda aktarıldı.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum.